Merhaba. 99 derste Kur'an Arapçası programı kapsamında 11. ders Mef'ul bih gayr-i sarih. Yani harfi cerle kullanılan mefuller. Harfi cerle ilgili dikkat etmemiz gereken bir iki nokta var, onu belirtirim. Harfi cerlerin bir semai kullanımı var. Bunlar sözlüklerde mutlaka belirtilir. Çünkü başka türlü bilinmesi mümkün değildir. Araplar böyle kullanırlar. Sözlüklere böyle geçmiştir ve bu şekilde ezberlenirler. Ve özellikle biz fiilleri öğrenirken fiil, diyelim ki gale fiilini öğreniyoruz. Ali dedi, Ali'ye dedi. Ali dedi, Ali'ye dedi. Her iki şekliyle de bütün fiillerin ezberlenmesi şarttır. Özür diliyorum, şarttır. La yanzuru ileyhim zamir olarak karşımıza çıkar. Mef'ul bih gayri sarih karşımıza isim olarak karşımıza çıkar. Zamir kullanımı şu şekilde. La yanzuru ileyhim. Nazara ila harfi ceriyle kullanılıyor. Bu semai kullanımdır. Sözlüklerde bu şekildedir. Araplar böyle kullanırlar. La yanzuru ileyhim. Onlara bakmaz. Tevekkel aleyh. Allah'a tevekkül et. Allah'a tevekkül et. Nazara ila, tevekkele ala harfi ceriyle birlikte kullanılıyor. Bu harfi cerlerin fiilden ayrılmaları mümkün değildir. Gâle lehu rabbuhu, Rabbi ona dedi. Rabbi ona dedi. Onun için dedi değil, ona dedi. Gâle lehu rabbuhu. Gâle li harfi ceriyle kullanılıyor. Âmene bihi, ona iman etti. Amene bihi, onunla iman etti değil, ona iman etti. Çünkü bu sözlükte amene fiili bir şeye iman anlamında kullanılıyorsa bi harfi ceriyle kullanılıyor. Aynı yapıların, fiillerin isimli kullanımları da unzur ilel cebeli, dağa bak. Yani çünkü nazara ila, nazara ila, dağa bak. Birlikte öğreneceğiz. Tevekkel alallah, Allah'a tevekkül et. Tevekkele ala, tevekkele ala harfi ceriyle kullanılıyor. Dolayısıyla mutlaka fail ve mef'ul bih sarih veya gayri sarih ile birlikte öğrenmemiz gerekiyor bütün fiilleri. Gâle Yusuf li ebihi, Yusuf babası için dedi, asla değil. Babasına dedi. Çünkü gâle li harfi ceriyle kullanılıyor. Yusuf babasına şöyle dedi diyerek devam ediyor. Amene billah, Allah'a iman etti. Allah, yani ile anlamı burada söz konusu değil. Allah'a iman etti ifadesi amene, amentu iman ettim, amentu billah, Allah'a iman ettim. İkisi birlikte ezberlenmelidir.
Bir de harfi cerlerin kıyasi kullanımı var. Bu da sıklıkla karşımıza çıkar. Mesela <clears throat> yehdi bihi Allahu, yehdi bihillah, Allah onunla hidayet eder. Yukarıdakinden farklı olarak bu kullanım genellikle sözlüklerde verilmez. Yani bir de bu anlam zaten vardır. Dolayısıyla bunu bilmemiz de gerekiyor. Yehdi bihi bihillah, Allah onunla hidayet eder. Halakaha lekum, onu sizin için yarattı. Yani Allah hayvanları sizin için yarattı. Lekum, buradaki lekum sizin için anlamına geliyor. Bu anlamda doğrudur. Etimmus siyame ilelleyli, orucu geceye kadar tamamlayınız. Buradaki ila e kadar anlamında kıyasi kullanımı var. Her zaman böyle. Alleme bil kalemi, kalem ile öğretti. Kalem ile öğretti. Bu kullanım sözlüklerde yazmasa da zaten bir harf içerisinde bu anlam vardır. Kalem ile öğretti ile. Nut'imukum livecillah, innema nut'imukum livecillah. Biz sizi sadece Allah rızası için yediriyoruz. Yediriyoruz. Nut'imukum, sizi yediriyoruz. Özne nahnu. Kum meful bisari. Livecillah, Allah rızası için, li için anlamındadır. Bu ra da buna kıyasi kullanımı diyebiliriz. Karşılaştıracak olursak, Gale Yusuf li ebihi, Yusuf babasına dedi. Nut'imukum livecillah, Allah rızası için sizi yediriyoruz. Burada için anlamındadır. Amene billah, Allah'a iman etti. Alleme bil kalem, kalem ile öğretti. Lütfen bu fark metinlerde önemli. Birinci sütunda Gale Yusuf li ebihi, gale li, amene bi sözlüklerde mutlaka yazıdır. Fiillere bakılırken hangi harfi cerle kullanıldığına da dikkat edilmelidir. Ve tekrar ediyorum. Mutlaka Ali dedi derken Ali'ye dediği de öğreneceğiz. İman ettim derken Allah'a iman ettiğimi de birlikte öğreneceğiz. Bu genelde Türkiye'de ihmal edilen bir konu. Harfi cerlerin den anlamında kullanımı da var. Genelde burada min ve an harfi cerleri kullanılıyor. Min harfi cer genel yaygın bir kullanımdır ama bazı fiillerde an harfi ceri de kullanılıyor. Genel zamir isim farklılığıyla söylüyoruz. Kulu minha, kulu minha, ondan yiyiniz. Radiyallahu anhum, Allah onlardan razı oldu, razı olsun. Radiyallahu anhum. Yukarıda minha dedi, burada niye anhum dedi? Çünkü radiye an harfi ceriyle kullanılıyor. Den anlamını vermek için.
Enzele mines semâi mâen, semadan enzele indirdi. Mines semâi semadan indirdi. Min den anlamında maen su indirdi. Bir su indirdi. Radiyallahu anil müminin, Allah müminlerden razı olsun. Çünkü neden? Radiye an harfi ceriyle kullanılır ve bu kullanım sözlüklerde mutlaka belirtilir. Ama enzele mines sema buradaki min kullanımı genellikle sözlüklerde belirtilmeyebilir. Belirtilmesi de minin den anlamı olduğu zaten biliniyor. Bir diğer karşılaştırma, isme bitişen bütün zamirler muzafın ileyh olur. İsme bitişen bütün zamirler muzafın ileyh olur. Kitabuhu, kitap muzaftır, hu muzafın ileyhtir. Fiile bitişen bütün zamirler mef'ulü bih sarih olur. Ketebehu, onu yazdı. Ketebe fiil, burada faili hüvedir. Hu, onu. Mef'ul bih sarih nesnesi oluyor. Fiile bitişen bütün zamirler mef'ul bih sarihtir. Bütün zamirler mef'ul bih sarihtir. Harfi cere bitişen zamirler var. Bunlar da anhu gibi gene kitabuhu, ketebehu, anhu, hu'larda hiçbir değişiklik yok. Diğer çekimleri de aynıdır. İsme, fiile, harfi cere bitişen zamirlerin çekimi her üçünde de aynıdır. Birini bilirsek hepsini de biliriz. Teşekkürler.